Merhaba arkadaşlar. Bugün bilgilerle oyun yaptığım bilgilerle oyununu size göstereceğim. Şu oyun şöyle oynanıyor. Buradan bir piyon seçiyorsunuz. Sonra zarı atıyorsunuz. Atıyorum 4 çıktı. Buradan bir bilmece seçiyor. En üstteki bilmeceyi alıyorsunuz ve bilmece okuyucu size bilmeceyi okuyor. Zamanını alır, bilgiler sana kalır. Bu bilmeceyi bilirsem 4'ü oynayabiliyorum. Ders çalışmak diyorum. Doğru çıkıyorsa 4 adım ilerliyorum. Herkes birden başlıyor ilk olarak. Ve böyle oyunun amacı ise böyle böyle 50'ye gelmek. Bu arada söyleyeyim şunu. Bilmeceyi bilemezseniz olduğunuz yerde kalıyorsunuz. Yani bunu oynayamıyorsunuz. Sonraki kişiye geçiyor. Ama bu oyunda şöyle bir değişiklik var. Büyükten küçüğe doğru gidiyor. Sonucuma buradan 50'ye gelen ilk kişi kazanıyor. Ve daha önceden piyonlar şu şekildeydi. Şimdi karar verdik. Lego yapacağız. Sonra eskiden zar buydu. Şimdi bu oldu. Evet. Burada da bitti. Bu arada kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.